Şehir içi toplu taşıma araçlarında uygulanan bilet ücret tarifelerinin öğrencilere ilişkin kısımlarında indirim yapılması konusunda Ücret ve Tarife Komisyonu'ndan gelen sıfır altı sıfır üç iki bin yirmi beş tarih ve on bir sayılı raporun görüşülmesi.
Evet, konu hakkında komisyon başkanımızdan bilgi alalım.
Sayın Başkan Hanım, değerli arkadaşlar, komisyonumuzun görüşünü açıklıyorum. altı iki iki bin yirmi beş tarih ve on beş sayılı meclis kararı ile belirlenen şehir içi toplu taşıma araçlarında uygulanan bilet ücret tarifelerinin, tarifelerinin öğrencilere yönelik kısımları komisyonumuzca değerlendirilmiş olup güzergahlar: şehir içi öğrenci on yedi T L, Yüksek Hızlı Tren İstasyonu Yeni Otobüs Terminali Gölpark on yedi T L, Küplüköy'ü, Başköy, Gülümbe Köyü on yedi T L, H altı adlı okullar bölgesi on yedi T L şeklinde yeniden belirlenmesine oy birliğiyle karar verilmiştir.
Biz şu an meclis toplantısındayız. Buraya gelmenizi saygıyla karşılıyorum. Fakat şunu öneriyorum. Ramazan ayının manevi iklimi içerisindeyiz. Bizler elbette ki sizlerin düşüncelerinizi önemsiyoruz. Esnafların zor durumda kaldığı noktaları önemsiyoruz. Defalarca bir araya geldik. Defalarca bizler de sizlerin istediği ki bu süreci yönetmeye gayret ettik. Önceki dönem başkan vekili olduğum süreçten bu yana minibüs ihalelerinden tutun da birçok kez ücret arttırımı yaptık ve her zaman sizleri dinledik. Burada geçtiğimiz ay bir karara vardık. Evet, oy çokluğuyla alınmış bir karardı ve sonra tekrar gündeme getirme gereği hissettik. Neden hissettik? Çünkü hem çok kritik bir karardı ve oy çokluğuyla olması içimize sinmedi, hem de ciddi bir vatandaştan gelen tepki vardı. Burada biz halkın hem her kesimini kucaklayıp onlara kolaylaştırıcı olmalıyız, hem de sizleri düşünmeliyiz. Evet, bu kararlar gözden geçirilebilir. Fakat bugün alınması gereken konu nokta tam olarak da budur. Buraya gelmenizi saygıyla karşılıyorum ama dilerdim ki randevu alarak daha nezaketli bir dilde bu konuyu birkaç temsilciyle daha görüşelim. Burada olmanız evet kıymetli ama burada bulunmanız, burada bulunmanız, burada bulunmanız meclisin kararını değiştirmez. Çünkü burası belediye meclisi. İnanın buradaki komisyondaki arkadaşlarımız hem sizleri dinledi, hem Esnaf Sanatkarlar Odası'nı dinledi, hem üniversite öğrencilerini dinledi, hem de dört çocuklu, üç çocuklu ailelerin derdini dinledi. Bu yüzden bu kararı almamızda yardımcı oldu. Fakat, fakat bu tutum, fakat bu tutum karşı taraf olarak sertleşirse idarenin de yaptırımları elbette ki vardır. Biz de bu uygulamaları yapmaktan çekinmeyiz. Burada, Burada sizden ricam, burada sizden ricam Ramazan ikliminin uyumu içerisinde belediye meclisinin komisyon kararına saygı göstermenizi rica ediyorum.
Biz ihale yaptık, ihale.
Sayın Başkanım.
Neye, neye dayanarak aldınız komisyon başkanı?
Sayın Başkanım.
Evet, Ücret ve Tarife Komisyonu'nun oy birliğiyle buyurun.
Verilen karar, verilen karar ne zamandır geri çekiliyor başkanım?
Bakın,
Sayın Başkanım.
Başkanım,
Sayın Başkanım.
bakın kıymetli esnaflarımız, bakın. Bir kere bulunduğumuz nokta belediye meclisi ve buradaki söz hakkı belediye meclis üyelerinin. Elbette ki sizi temsilen çeşitli arkadaşlarım söz alabilir. Sizler de buyurmuşsunuz, hoş gelmişsiniz. Ama bu baskın gibi tutum ve bu cümleler asla hoş değil. Yine diyorum, biz dün yanınızdaydık, bugün de yanınızdayız. Biz burada alınması gereken sadece sadece öğrenci noktalarına karşı tekrar yeni bir tutum sergiledik. Bunun içinde
Başkanım, bir öğrencinin bir aylık maliyeti sekiz yüz lira.
bu maliyet hesabını arkadaşlar sakinlik ve sessizlik çok rica ediyorum.
Biz servisçiler aylık üç milyara servis taşıyor. Biz sadece aylık yirmi günde sekiz yüz lira para alıyoruz.
Kim taşıyor üç milyara servis?
Ser, servisçiler taşıyor. Okul servisçileri üç milyara taşıyor öğrencileri. Biz sekiz yüz lira alıyoruz. yirmi gün gidip geliyor. Öğrenciler tam gün giderse o da okula.
Üniversiteli öğrencilerden bir aylık sekiz yüz lira para alıyoruz başkanım.
Başkanım, biz başkanım varsa durumu bozuk insanlar varsa, maddi durum bozuklar varsa biz onları bedava taşıyalım
Başka türlü şey alamıyoruz yani.
Arkadaşlar bakın, sözlerimi yarım anlıyorsunuz.
başkanım.
Biz Tuncay Bey'le defalarca telefonda da görüştük. Bu konuyla ilgili farklı arkadaşlarımıza da görüşüldü. Bugün belediye meclisimiz yaptığı araştırmalara göre bu kararı aldı.
O araştırmaları görebilir miyiz başkanım?
Başkanım bu araştırma
Söz, sözümü kesmezseniz duyabilirsiniz.
Maliyetler nasıl?
Sizden ricam meclisin sükunetini bozmamanız. Elbette ki konuşabiliriz, görüşebiliriz. Çevre illerden alınan rakam ortalamasına göre rakamlar belirtildi. Bunları inceledik.
Destekleri de
Yol, yolcu sayısı
Çok
belediye desteği var onların.
başkanım.
belediye destekleri
Belediye desteği var.
Belediyeden destek alıyorlar esnaf.
İnegöl yüz bin lira aylık destek veriyor.
Altı buçuk liraya öğrenci taşıyor ama
Pandemide bir lira
Arkadaşlar,
cebine yirmi beş lira para giriyor öğrenci başı.
bir lira destek almadık ya.
İlçemiz Bozüyük'te yirmi lira.
arkadaşlar bakın yirmi lira böyle olursa bu konuya devam edemeyip oylamaya geçeceğim arkadaşlar.
Başkanım, Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, oylamaya geçmeden önce tek bir kelime söyleyeceğim.
Buyurun başkanım.
Ee, değerli meclis üyelerimiz, burada siz Bilecik'in iradesini gösterin artık. Başkanım siz de biliyorsunuz.
Başkanım, buna müdahale etmeye hakkınız yok.
Başkanım ama bakın, başkanım, başkanım lütfen bunun için, ama şu anda bu, bu durum da hoş değil başkanım.
Bakın komisyon bir karar aldı. Baskın gibi bu tutum gerçekten hoş değil. Hayır, gerçekten hoş değil. Onur Bey buyurun.
Yani sizler de biliyorsunuz, bizler de biliyoruz kimin yaptığını.
Buyurun Onur Bey.
Sayın Başkanım, Şimdi başkanım, e, ben öncelikle öncelikle minibüsçü arkadaşlarımızı, minibüs e, emekçi arkadaşlarımızın meclisimize gelmelerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz.
Lütfen yani Bilecik'in iradesini gösterin. Başka bir şey demiyorum. Herkes biraz da
İsterdik ki geçen toplantıda da yine kendilerini, ama biz yine kendileriyle telefonda görüştük. Selman Başkanımla, Tuncay Başkan'la da görüştük. Ve o zaman e, biz fikirlerini almaya devam ettik, konuşuyorduk da. Bugün yine bizi aradılar, bize bu konuda fikirlerini belirttiler. Dolayısıyla biz aynı zamanda onların da bir sesi olduğumuz için söz almak durumunda kaldık. Bizim belediye meclis üyemiz, komisyon üyemiz burada oy birliği yönünde kararı kullandı ama birkaç kelime etmek isterim müsaadenizle.
Buyurun.
Bir defa biz geçen defa bu konu gündeme geldiğinde çekimser kaldığımızda medyada biliyorsunuz, sosyal medyada ve e, gazetelerde, haberlerde bizim fikrimizin olmadığını beyan ettiniz. Ama biz dedik ki burada ekonomik krizin farkındayız. Ekonomik krizin sebebinin de farkındayız. Ve şu anda Türkiye bu, bu yönde bir geçiş sürecinde ve biz ne ezen, ezen tarafta olalım ne de ezilen tarafta olalım. Bu konunun şu anda sıcağı sıcağına gündeme getirmemesi gerektiği yönünde düşünerek çekimser oy kullanmıştık. Siz o dönemde partiniz olarak hem bunun teklifi, bu artırılması yönünde gündeme getirdiniz. Aradan bir ay geçmeden bu defa düşürülmesi yönünde getiriyorsunuz. E, teklif getirdiniz. Biz yine halkın ezilmemesi yönünde, evet minibüsçü arkadaşlarımızın da ortalama bir karar çıkacak şeklinde yine de gündeme getirilmesi konusunda desteklemiştik. Gündeme de geldi. Bugün burada bize gelen talebi iletmek durumundayım. Gizli oylama yapılmasını talep ediyoruz. Ee, eğer mümkün ise işaretli oylama ile değil, gizli oylama ile yapılmasını talep ediyoruz. Ve bu durumda herkesin de gerçekten gerçek iradesini ortaya koyacağını düşünüyoruz. Ee, AK Parti olarak bizim görüşümüz belli. Ben bunu açık yürekle Selman Başkanımıza da ilettim. Eğer açık oylama olursa açık bir şekilde destekleyeceğiz indirimi. Çünkü biz halktan da yanayız. Minibüsçü arkadaşlarımız bize lütfen kızmasınlar. Ama burada bunu bu duruma getiren, e, bana lütfen kızmayın, Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İlk başta artırılması yönünde, belediyemiz tarafından artırılması yönünde teklif gelirken sonradan düşürülmesi teklif eden yine Cumhuriyet Halk Partisi. Keşke ortalama bir bedel bulunsaydı, bugünkü bu gerginlik olmasaydı. Ben yine meclisin uhuletle ve suhuletle bu işi çözeceğini düşünüyorum. Teklifimiz bizim AK Parti grubu adına teklifimiz gizli oylamadır. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Onur Bey. Yorumlarınız... Bakın bir saniye, burasının şov alanına dönmesini istemiyorum arkadaşlar. Burada bir irade, bir komisyon görüşü yaptı. Bunun karşısında arkadaşlarımız kendi iradesini göstererek ve kullanarak oylamalarını yapacaktır. Gizli oy olmasını öngörmüyorum. Sebebi şudur. Burada herkes neyi temsil ettiğini biliyor. Biz hem halkı hem esnafı temsil ediyoruz.
Bir önceki belediye meclis toplantısında evet alınan bir karar vardı ve çok geçmeden de ya hatalar yapılabilir, bazı şeylerin farkına varılabilir, belki de hızlı alınmış bir karar olabilir. Gelen tepkiler neticesinde partimize de görüşerek, parti büyüklerimizle ve mülki amirlerimizle de bu konuyu tartışarak bir karar aldık ve bu karar düşürülmesi yönündeydi. Belediye meclis üyelerimiz, bir daha tekrar ediyorum, komisyon üyelerimiz çevre illere baktı. Bizden yüz ölçümü daha büyük alanlarda uygulanan rakamı aldığımızı gördük. Öğrenci üzerine konuşuyorum. Bir tek bu yüzden öğrenci üzerinde bir indirim yapmaya karar verdik. Biraz önceki sözlerimi bir daha tekrar ediyorum. Evet, ülkemiz zor günlerden geçti, biz de farkındayız. Enflasyonun, yakıtın ya da ne bileyim bir lastik alımının bile çok zor olduğunun farkındayız. Bu rakamlar ileriki zamanlarda tekrar gözden geçirilebilir. Fakat bugün aldığımız kararın bir komisyon raporu vardır. Buna saygısızlık yapılmamasını istiyorum ve kararı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, komisyonumuzun aldığı kararı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler,
Biz yarın çalışmıyoruz başkanım.
kabul etmeyenler, niçin?
Nohutu toplamıyoruz.
Çok özür dilerim. Bakın bu böyle olmaz. Bakın belediye meclis toplantısı bu şekilde olmaz lütfen.
Bu esnaf korona atlattı başkanım, korona atlattı.
Bu baskıyla, hayır bakın bu baskıyla yine konuşabiliriz. Odada da tartışabiliriz.
O zaman konuşalım başkanım.
Ama burada, burada özellikle şov yapar gibi ben bunu belediye meclisimin yani yediremiyorum bunu, anlatabiliyor muyum?
Kendi çay bahçenizde on beş liraya çay satıyorsunuz başkanım.
Burası çok kıymetli bir nokta. Seçilmişlerin aldığı karara baskı yapmaya çalışıyorsunuz şu an burada.
yirmi liraya çay satıyorsunuz belediyenin çay ocaklarında başkanım, yapmayın.
Kabul edenler, komisyon kararını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler,
yirmi liraya çay satıyorsunuz başkanım belediyenin
kabul etmeyenler,
Komisyon, komisyon açıklama
içerisinde.
komisyon kararını kabul.
yapsın, mantıklı açıklama yapsın.
Arkadaşlar, beş dakika ara veriyoruz ve sizlerden müsaade istiyoruz arkadaşlar.
Komisyon aldığı kararı açıklama yapsın.
Belediye yirmi liraya çay satıyor başkanım.
Neye dayanarak aldı?
Arkadaşlar, beş dakika ara veriyoruz ve sizlerden müsaade istiyoruz çünkü sağlıklı bir karar alamıyoruz arkadaşlar.
Başkanım komisyon açıklasın on yedi liraya nasıl düşürdü?
Lütfen bize müsaade edin.
Başkanım belediyenin çay bahçesinde yirmi liraya, yirmi liraya çay satıyorsunuz.
O zaman kafeler, fırınlar, pastaneler hepsi denetlensin.
Komisyon raporunu son kez belediye meclis üyelerimin oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler,
Yarın biz çalışmıyoruz. Çalışmıyoruz yarın.
oy çokluğuyla komisyon kararı kabul etmiştir. İyi Belediye meclisinin kararına bu şekilde baskı yapamazsınız arkadaşlar.
Meclis üyeleri hangi koşulla aldı bu şartı?
Burası belediye meclisi.
Başkanım molaya, başkanım siz oylarınızı bu milletten aldınız.
Elbette ki halkın görüşünü yansıtacağız ve
Başkanım molaya çıkıyoruz dediniz, oylama yaptınız başkanım. Molaya çıkıyoruz dediniz, oylama yaptınız başkanım.
Seçimden önceki vaat ettiğinizi hatırlatın size. Seçimden önceki konuştuğunuz şeylerin hiçbiri tutmuyor başkanım.
Ama verilmiş olan verilmiş halka mülkiyetleri.
Sözler hiçbiri tutmuyor.
Seçimden önce geldiniz.
Arkadaşlar sessiz olun.
İhalede, ihalede kırk milyon paramızı aldınız başkanım.
Bakın sessiz olursanız konuşabiliriz. Bu şekilde
Başkanım bir dakika abi.
kırk milyon paramızı aldınız.
her kafadan bir ses çıkarsa konuşamayız.
Başkanım, başkanım.
Başkanlar odaya gelsin ya da burada sadece başkanlara söz verilsin konuşalım. Ama burada her kafadan bir bu şekilde bizim anlaşmamız mümkün değil.
Ben giderim.
Bir günlük maliyet ne kadar biliyor musun?
Tamam abi bağırıp durma bak ne diyor, bir şey söylüyor değil mi?
Ekmeğimizin peşindeyiz ya. Ekmeğimizin peşindeyiz.
Neyini görüşeceğiz? Zaten onayladılar ya. Niye baskı?
Hayır ya başkanım. Anlatsınlar. Bir, bir minibüsün bir günlük maliyeti kaç para ya? Kaç para anlatsınlar ya?
Servan abi.
Kaç para ya?
Hakkımızı helal etmiyoruz.
Helal etmiyor.
Komisyon baş, komisyon üyeleri.
Görevler cenazede, düğünlerde karşılaşacağız.
Tamam, sessizlik arkadaşlar.
Bir, bir günlük maliyetini söylesinler bana ya. Bir günlük maliyeti ya.
Ya abi bizi tehdit ediyorsunuz. Yine gündeme gelebilir misiniz ya?
Bak, beni dinle. Bak bir dakika. Bir dahaki haftaya toplantıya eğer gündeme alınacaksa sen git görüş, biz sessizce buradan
Önümüzdeki hafta
Ya maliyeti
on gündür kaldı.
Aynı eski
bizden maliyet aldılar mı abi? Bizden maliyet aldılar mı? Aldılar mı bizden maliyet ya? Almadılar ya.
Hayır hayır hiç kimse bilmiyor ya. Hiç kimse bilmiyor ya. Ben de gerçek söz veriyorum.
Ya Sayın üyem, otogarı on yedi yaptılar. Otogarı hızlı treni on yedi yaptılar. Otogarı hızlı treni öğrenciden başka kullanan var mı ya? Bir tane vatandaş kullanıyor mu? Herkes arabasıyla geliyor ya. Yazık günah ya. Ya
Siz gidin abi.
Olacak iş mi ya? Ya alınan karar nasıl değişiyor ya? Alınan karar nasıl değişiyor? Biz diyor hata yaptık diyor ya.
Abi onlar arka kapıdan çıkıyorlar hadi ya hadi. Hadi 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 hadi. Arka kapıdan çıkıyorlar abi.
Gitmemişler, siz gidin görüşün işte.
Bak şimdi size bir daha bir daha şey yapamayız. Abi. Tamam tehdidi iki saat olacak işte buradayız.
Evet.
Haklısınız. Ama bak şu an ağzınızdan benim yanlış bir çıkmaz. Çıkmaz ya, sadece haftaya bu komisyonda görüşülecek diye sadece
İ K K'ya kalıyor. İ K K'ya kalıyor.
O zaman ilk, ilk bir şeyde.
İ K K'yı.
O zamana kadar da fiyat askıda alınsın.
Nasıl yirmi beşine ertelendi?
Çağır. Çağır.
Tamam, gel.
Fiyat askıya alınsın. Ya.
Tamam. Hadi.
Ya şöyle.
Ya Ziya abi, bu öğrenciler arkadaş bir tek dolmuş mu kullanıyor ya? Kafeye gidiyorlar, hastaneye gidiyorlar, postaneye gidiyorlar, pastaneye gidiyorlar, lokantaya gidiyorlar. Hepsine indirim yapıyor musunuz? Öğrenci indirimi yapıyor musunuz? Kardeşim bu nedir ya? Bu nedir?
Hangi yüzle geleceksiniz abi? Arabaya nasıl bineceksiniz ya? Çoluğun çocuğu nasıl bindireceksiniz? Biz ekmek yiyoruz ya bu işte. Dersliği bu sene kaç aldın, seneye kaç alacaksın? Arabayı kaç aldın, kaç aldın ya? Hiç mi arabanız yok? Herkesin arabası var ya, sigorta yaptırıyor, görüyor musunuz ya?
Oturalım.
Çay bahçesi beş liradan on beşe çıkardı.
Çalışmayacak. Yasalara göre çalışmayacak.
Melek Başkanım.
Böyle bir şey yok ya. Bak yirmi olmuş ya çay. Çayın üstüne hala belediye başkanı. Bizim yarın
Şey yapma, şey yapma. Gel bakalım abi.
Ayıp bir şey ya.
Tamam, gerisi gelmiyor.
Tuncay. Tuncay. Hadi. Eylem şeyleri. Şeyde daha sonra görüşürüz.
Abi daha yeni öğlen haberimiz oldu abi ya. Ya Eskişehir bir milyon nüfusu var. Ankara iki milyon nüfusu, üç milyon nüfusu var ya. Yapmayın ya. Abi Ankara'yla Bilecik kıyaslanır mı? Gözünü seveyim ya.
Anlatabildik değil mi?
O telefon senin miydi?
Evet.
Geldiğimden beri Bir Selman Başkan'a soracağız.